Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videolarınıza küçük resim nasıl yapılır, yani thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu sizlere tavsiyem thumbnail yaparken arkaya herhangi bir görsel koymayın arkadaşlar. Ben eskiden görsel koyarak yapıyordum. Arka plan, texture falan filan koyarak yapıyordum. Ancak arkadaşlar bu yazdığınız yazıların kalitesini düşürebiliyor. Yani okunurluğunu düşürebiliyor. Sizlere tavsiyem benim son 4 gün içerisinde yaptığım tek renk veyahut da iki renkli thumbnail'lar arkadaşlar. Bunlar hem daha güzel, göze daha hoş görünüyor. Hem de daha sade, yazılar daha iyi okunuyor. Haberiniz olsun, böyle bu yeri geçmiş olayım arkadaşlar. Sizlere küçük resimlerimizi yani thumbnail'larımızı arkadaşlar Photoshop'tan yapacağız. Bazı siteler var, Canva veyahut da başka başka siteler de var arkadaşlar. Onlar size daha kolay gelebilir, daha iyi gelebilir. Ama bunlar genellikle Photoshop bilmeyen insanların kullandığı siteler. Sizlere ben bugün Photoshop'u da öğreteceğim. Yani bu iş için gerekli olan bütün Photoshop bilgilerini göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Yani Canva kullanmanıza veyahut da diğer siteleri kullanmanıza gerek kalmayacak eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Photoshop'umuza giriyoruz. Buradan ilk olarak degrade aracımız var arkadaşlar burada. Bunun yerine mesela boya aracı da olabilir burada veyahut da 3B malzeme aracı da olabilir. Buradan sağ tıklayıp degrade aracını seçiyorsunuz arkadaşlar. Üstte degrade seçme bölümü var. Buna bir kere tıklıyoruz. Benim burada kendi yaptığım yerler var. Degradeler var. Sizler de Photoshop'un kendi verdiği şeyleri yapabilirsiniz. Veyahut da benim yaptıklarımı şu kısımdan yine ayarlayabilirsiniz. Nasıl ayarlayabilirsiniz arkadaşlar? Mesela ben burada sarıyı kullanmak istiyorum. Sizler de buradan basıyorsunuz mesela. Şu kodları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Her birini birer birer gösteriyorum. Bu kodları aynı yerlere yazarsanız sizler de bu degradeyi oluşturabilirsiniz. Umarım görmüşsünüzdür. Sarıyı kullanalım arkadaşlar. Hem bu videoda sizlere thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. Hem de kendi bu videonun thumbnail'ını hazırlayacağım arkadaşlar. Seçtik. Ben hemen geliyorum, kapı çaldı. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Kardeşim odaya girdiği için videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Şuradan şu şekilde çizgi çekerek arkadaşlar degrademizin yolunu belirtebiliriz. İster bu şekilde, ister bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şuradan şuraya çekmeyi daha çok tercih ediyorum. 3D görüntüsünü bence böyle daha çok sağlayabiliyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen aşağıda şuradan dikdörtgen aracını seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada dikdörtgen aracını seçiyoruz ve buradan şu köşelerden şöyle tutup çekiyoruz. Sonra arkadaşlar dış kısmı, burası dış kısmı yeri. Burayı beyaz yapabiliriz. Veyahut da kırmızı yapabiliriz. Sizlere tavsiyem birazcık daha zıt renkler yaparsanız daha belirgin olur. Burayı da şunu seçiyoruz. Ay pardon, çok pardon, bu kırmızı. Şu kısmı da burayı seçiyoruz. Ve burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan kontür kısmını birazcık kalınlaştırabiliriz. 15 yeterli. Sonra V tuşuna basıp veyahut da buraya basıp o cismi elimizden bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar sıra yazımızda ve logomuzda. Bu video ne ile alakalı ilk önce onu bilmemiz gerekiyor. Çekmeden önce illaki biliyorsunuzdur. Bu video YouTube ile alakalı bir video. O yüzden benim buraya bir YouTube logosu koymam gerekiyor. Hemen Google'dan arkadaşlar YouTube logo yazıyorum ve görsellere tıklıyorum. İnternet benim birazcık yavaş arkadaşlar. O yüzden maalesef böyle sıkıntılar yaşayabiliyorum. Buradan görseller diyorum. Ve buradan ben ikinciyi kullanıyorum arkadaşlar. Genellikle buna sağ tıklayıp kopyala diyorum arkadaşlar. Ve Photoshop'umuza geliyoruz. CTRL ve V'ye basıyoruz. CTRL V. Bu kadar. Sonra CTRL T yapıyoruz arkadaşlar. Bunu alta basılı tutup çekerek büyütüyoruz ve ok işaretine basıyoruz. Buradan W'ye basıyoruz ve hatta buna basabilirsiniz. Bunu şu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Her birini seçtik. Bakın şu çizgi dış kısmında olacak. Şu üçgende olmayacak. Sağ tıklayıp kesme yere katman diyoruz arkadaşlar. Katman 1'i buradan siliyoruz. Ve gördüğünüz gibi sadece YouTube logomuz kaldı. CTRL T ile bunu alta basılı tutup yine küçülterek bir köşeye koyalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buna efekt koymalıyız. Bunun arka kısmına çift tıklıyoruz arkadaşlar. Logomuzu göreceğimiz şekilde çekiyoruz. Buradan ilk olarak bir gölge ekliyoruz arkadaşlar. Sonra dışıma kötü durdu. Desen eklemeyin. Degrade zaten direkt şey yapıyor. Renk ellemeyin. İç ışıma olabilir. Doku hayır. Kontür Yani çok doğru kesmediği için yapay zeka birazcık kötü durabilir. Biz de sadece gölge dursun arkadaşlar. Şimdi yine CTRL-T yapalım. Ben bunu birazcık daha şöyle orta boylara getirmek istiyorum. Ve şu şekilde birazcık da döndürmek istiyorum. Tamam. Şu andaki YouTube logomuz oldu arkadaşlar. Şu artı yerinden bir tane katman açıyoruz arkadaşlar. Ve T'ye basıyoruz ve hatta buradaki yazı aracına tıklıyoruz. Ben font olarak Gotham seçtim arkadaşlar. Burası da Ultra. Sizler de farklı şeyler, fontlar ekleyebilirsiniz. Zaten çoğunu ben kendim Google'dan ekledim. Sizler de Google'a Gotham fontu indir yazarsanız indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Elemental End'i de kullanabilirsiniz. Pepsi'yi de kullanabilirsiniz. Ben eskiden Pepsi'yi kullanıyordum. Güzeldir. Bond vardı. Bond nerede abi? Bebas ne Bond'u? Bebas Neo'du kullanabilirsiniz. Böyle bir sürü font var zaten arkadaşlar. Dilediğinizi kullanırsınız. Ben Gotham kullanıyorum. Şöyle Gotham'ı seçeyim. Evet. Şimdi videomuz bizim nasıl bir YouTube'a thumbnail yapılır onu gösterecektim. Buraya zaten YouTube logosu koydum. İnsan buraya bakınca, YouTube logosuna bakınca Facebook anlamayacak. YouTube anlayacak. Zaten başlıkta da yazıyor. Buraya o yüzden thumbnail Enter diyoruz. CTRL T yapıyoruz. Büyütüyoruz. Bayağı bir büyütüyoruz ki küçük resimde görünebilsin. Bu ok işaretine basıyoruz. Yine efekt koyacağız arkadaşlar buna. Şuradaki yere tıklıyoruz. Birazcık şöyle yapıyoruz. İlk olarak gölge ekleyelim. Dış ışıma ekleyelim. Degrade ekleyelim. İç ışıma ve kontür. Bunları ekledikten sonra degradesini değiştirebiliriz arkadaşlar buradan. Mor bence zıt bir renk. Güzel oldu. Tamam tamam diyelim arkadaşlar. Ve bu şekilde yazmış olduk. Yine buradan bu thumbnail katmanı seçiliyken arkadaşlar CTRL J yapıyoruz ve bunu kopyalıyoruz. Yine CTRL T yapıp Shift'e basılı tutup aşağı doğru çekiyoruz arkadaşlar bunu. Üst üste gelmesin hiçbir şey, sonra ayarlayacağız zaten. Yine T'yi alıp yazı kalemini alıp yazı seçeneğini alıp bunun üzerine şöyle yapıyoruz. Seçiyoruz ve siliyoruz. Thumbnail nasıl yapılır desek yok. Nasıl da dursun, birazcık daha uzun olmasını istiyorum. Yoksa son videomdaki gibi birazcık kötü durabilir. Şekilde iki yazı yazdım. Bayağı kötü durdu. Şöyle olursa, şöyle olursa veyahut da şöyle olursa gayet güzel olur. Veyahut da en güzellerinden örnek verecek olursak böyle olursa güzel olur, böyle olursa güzel olur, böyle olursa güzel olur. Zaten neredeyse hepsi güzel ama en güzellerini sizlere gösterdim. Onlar gibi yaparsanız gayet güzel olur. Yine CTRL J yapıyoruz. CTRL T aşağı alıyoruz arkadaşlar bunu. Ve yine üzerine seçip nasıl yapılır Enter'lıyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi bunların hepsi aynı renk. Yine bunların renklerini degradeden değiştirelim arkadaşlar. Aynı renk pek güzel duracağını zannetmiyorum. Ben farklı farklı renkler kullanıyorum. Beyaz olsun bir yapılır yazısı. Pardon. Şuradan. Nasıl'ı da değiştirelim hemen. Kesinlikle ve kesinlikle arka planla aynı renk yapmayın arkadaşlar. Çünkü yazınız okunmayabilir. Şöyle bu da mavi olsun. Şöyle mor, mavi ve beyaz. Gayet güzel durdu. Bir de arkadaşlar yeni bir video olmasını, hani yeni bir video olsun diye göstermek istiyorsanız yine CTRL J yapıyoruz. CTRL T alıyoruz bunu farklı bir yere. Buraya 2021 yazılabilir. Şunu da büyütelim birazcık. YouTube yazısının altına koyalım. Sonra arkadaşlar dur onu en son göstereyim. Buradan nerede o? Yapıları tutuyoruz arkadaşlar. Seçtik. Aşağı indiriyoruz. CTRL basarak bir daha basıyoruz. Bırakıyoruz. Bir daha basıyoruz ve CTRL T yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini seçmiş olduk. Şimdi neden hepsini seçtik? Çünkü hepsini ayrı ayrı büyütürsek gayet işimiz uzar. Böyle yaparsak daha güzel olur arkadaşlar. Şu şekilde büyütelim baya baya. Evet, birazcık aşağı alalım. Tamamdır. Şu anlık gayet güzel durdu. Yine CTRL T yapıyoruz. Bu sefer arkadaşlar CTRL basılı tutuyoruz. Bakın şöyle beyaz oluyor imlecimiz. Şuradan tutarak yukarı doğru kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterlidir. Sonra şunu alıp şöyle yapıyoruz. Benim her şeyi anlatmama gerek yok zaten. Bu şekilde thumbnail yapılıyor arkadaşlar. Onun dışında hani her şeyi anlatmama gerek yok derken buradan neleri seçtiğimi söylememe gerek yok. Buraya bakarak zaten siyah olduğunu anlarsınız. Neyi aldığımı görürsünüz arkadaşlar. O yüzden şunu alın, şunu yapın. Bebek oyuncağı hani zaten bu çok kolay bir şey. Her şeyi sizler bebeksiniz gibi de anlatmak istemiyorum. İnsana anlatır gibi anlatıyorum. Hayvana değil. O yüzden sizler de anlayabilirsiniz illaki. Şunları aslında neyse orası gitti. Çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi thumbnail'ımız bu şekilde oldu. İsterseniz sizler benim eski thumbnail'larım gibi şaşırmış adam yüzleri şu şekilde gördüğünüz gibi koyabilirsiniz. Ama ben yine böyle çok fazla yaygın olmayan videolarda kullanıyorum. Mesela para kazanma videolarında kullanıyorum genellikle şöyle. Veyahut da dediğim gibi ben çok yaygın olmayan videolarda OBS ile YouTube'dan nasıl canlı yayın açılır, işte YouTube hashtag nasıl eklenir gibi gibi. Ama sizlere tek bir uyarım var arkadaşlar. Arka planla aynı renk olmasın.
Yazılarınız büyük olsun ve her zaman bir tane de olsa logo kullanın arkadaşlar. Mesela ben burada Download'ı kullanmışım. YouTube'un logosu, YouTube'un logosu, hashtag logosu, YouTube logosu, şaşırmış adam. Canva'dan yaptığım logo, YouTube logosu, ok işaretleri olabilir mesela arkadaşlar. Ok işaretlerine dikkat edin. Sonra bakın buraya mikrofon koydum mesela. YouTube logosu koydum. OBS'in logosunu koydum. Gibi gibi arkadaşlar. Buralardan benim yaptığım gibi örnek alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.